Ne yapacağız şimdi?
He.
O zaman ekibin geri kalanına mı yürüyelim? Dede.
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 Dede. Hadi kalk yerine yat bari dede.
Ölmüş olmasın.
Vallahi mı? Dede. Dede. Dede! Dede! Ölmemiş.
Barış Manço Moda, 81300 İstanbul. Tekrar ediyorum. Barış Manço Moda, 81300 İstanbul.
Acaba ne gördün o rüyanda dede ya?
Ay durumu hiç iyi değil.
Ama yerine yattı. Onun yeri hep orası ya. Kalktı yerine yattı, gitti oraya yattı.
Ay durumu hiç iyi değil. Ölecek olmasın bu adam. Geldi geldi şey geldi.
Vallahi mı? Lan benim dedem. <laughs>
Oğlum ne yapıyorlar ya?
Ders çalışıyorlar. Görmüyor musun çocuk? Ders çalışıyor işte.
Ya bırak o nasıl ders çalışmak? Şş, Kaan. Kaan bak buraya.
Abi.
Şişt, ne iş? Ne yapıyorsun? Gel mevzu var gidiyoruz.
Abi siz gidin ben geleceğim sonra.
Bunlar kim Kaan?
Şey ya bizim mahallenin çocuklar işte.
Kimmiş?
Çocuk mu dedi bize?
Çocuk mu dedi?
Bırak onları boş ver şimdi.
Şş, gözü çocuk hadi olaylar olaylar diyorum hadi yürü.
Ya abi siz gidin ben yetişeceğim size ya. Alın şu parayı biraz top mop oynarsınız. Tamam.
He tamam.
Tamam.
Kaç para var bunun?
20 lira var.
Oo iyi para değil mi?
He gel.
Ya bizim mahalleden işte bakkalın önünde falan arada gelirler.
İsmail abi biz ne yapıyoruz Allah aşkına burada? Bizim işimiz yok muydu?
Tamam işte ya gözü çocuğu beklerken vakit geçiriyoruz.
Ya bırak Allah aşkına o gerizekalıyı ya. Onun ipiyle kuyuya inilir mi hiç? O şimdi buldu kızları unuttu bizi yemin ediyorum. Ben ona soracağım ha dur sen.
Tamam tamam tamam. Dur bak şimdi geliyor bak Mecnun. Bak şimdi bak bak.
Hala geliyor diyor. Of geliyor diyor hala ya.
Genlerini tanış bak. İsmail abinin genlerini tanış şimdi bak.
Ay o genlerinde.
Genlerini tanış bak.
Bununla beraber tamamdır abi.
Çok sağ olasın. Ya ustacığım bugün hiç iftar yapamadım. O yüzden sana para ödeyemiyorum. Sakın kusura bakmayasın.
Yok estağfurullah, biz bunları atıyoruz zaten. Bunlar çıkma ya.
Al bunu da bari içimde dert olmasın.
Ha, yok be abi. Sağ ol, ben onu almayayım. Sağ olasın.
Al hadi al. Yoksa bizim hanım bununla yer bezi yapacak. Yazık bu ceketi.
Ya ben bunu almayayım. Bu ikinci el midir nedir? Pis midir bu ya? Disko topu gibi ceket mi olur Allah'ını seversen. De sana da ayıp olmasın. Ver ben onu alayım hadi bak.
Al al. Hadi kolay gelsin ustacığım.
Sen nereden buldun o ceketi? Nereden buldun o ceketi? Çöplüklerimi karıştırıyorsun artık. Kreasyonunu oradan mı hazırlıyorsun acaba? 62. el ceketler mi buluyorsun eskicilerden? Nereden buldun o ceketi? Sen onu bir soruyor bana bir damacana.
Tamam ama gitme o kadar çocuğun üzerine sen de.
Abi dur şu an çok gazlıyım. Çok güzel iler. Sen nereden çıktın ya? Sen nereden çıktın arkadaşım ya? Mahalleye dadandın baykuş gibi. Niçin bunu yapıyorsun ya? Aramızı bozmaya mı geldin? Nereden geldin? Sen oraya git. Bak bir daha bunu...
Aa, ne oluyor? Bu ne gürültü?
Eğer bu şekilde insanların sana aldığı elbiselerden bu kadar sıkıntı duyacaksan ayıp be. Yapılacak şey var, olmayacak şey var.
Hidayet, beğenmedin mi hediyemi?
Hediye mi?
Ha?
Hediye mi?
Yuh ama artık. Hediye diyor.
Hediye miymiş? Ayıp. Kadir kıymet bilmez, hiç kimseyi tanımaz. Bu nasıl bir insan ya? Böyle karakter mi olur ya?
Ya gençler, ben daha bekleyecek miyim? Paramı verin de gideyim artık ben.
He, senin para mevzusu var değil mi?
Evet.
Ömer amca yok mu ya?
Yok gitti de gelmedi.
Ah be arkadaş, o da bir gün dükkanda dursun. Bu ne biçim esnaflıkmış ya?
Şş, bana bakın, karambole getirmeye çalışmayın. O parayı almadan bir yere gitmem.
Yok.
Pardon, ne parası bu?
Top oynarken camımı kırdı bunlar.
Bu niye gülüyor ya? Abi kızın yanında öyle demeyeydin iyiydi ya.
Sen de ne kadar abarttın. Yok işte bir şey. Bir hata aldın. Niye o kadar büyüttün ki mevzuyu?
Tamam, Hidayet bir tutar mısın şunu? Teşekkür ederim. Abicim neydi senin zararın?
700 lira.
Yuh ama artık. Yok 6500 pound.
700 liraya ne camı ki bu?
Vallahi yapacak bir şey yok. Takımı bozdular bir kere. Komple camların hepsinin değişmesi lazım.
Ha, anlaşıldı anlaşıldı senin derdin. O zaman şöyle yapalım. Ben sana bir 200 lira vereyim. Biz bunu kapatalım.
Ama...
Ama ile başlayan bir cümle kurarak istersen bu 200 liradan olma derim ben sana. Çünkü bak çocuklar etmiş bir haylazlık.
He.
Sen büyükleri olarak ne yapacaksın? Affedeceksin sen. Al böyle. Heh, tamam.
İyi öyle olsun madem. Ama bir daha olmasın, sahip çıkın çocuklara.
Tamam, onları şey yapacağım.
Çocuklara sahip mi çıkın ya? İsmail abi, bir insan bir kadının yanında daha fazla rezil olabilir mi acaba?
Ya yani konu sen olunca olabilir diye düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum. Ama kafandaki olmasa da az rezil olabilir.
Kafamda ne var ya?
At var, top var, top.
Hala kafamda mıymış o benim? Allah kahretsin. Kaan'dan o parayı hiç almayacaktık biz abi.
Ha, para bizi çok bozdu be Mecnun.
Yok mahvolduk. Para yüzünden karakterimiz değişti ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ne konuşuyorsunuz acaba?
Ekonomi üzerine burada şey.
Ha, İktisat daha doğrusu.
Ekonomi.
Türkiye ekonomisi.